Donanım Haber'den herkese selamlar. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte Casper Excalibur markasının geliştirmiş olduğu 27 inç 200 Hz ekran tazeleme hızını destekleyen bir monitörüne yakından bakacağız. Şimdi isterseniz videomuza başlayalım. Her zaman olduğu gibi tasarımla başlamak istiyorum. Monitörümüzün ayağı iki ayaklı bir yapı, metal bir malzemeye sahip. Tek bir açıda kullanılabiliyor. Sağa, sola, yukarı veya aşağıya dönemiyor. Anlayabileceğiniz üzere sabit monitör. Kendinizi monitöre göre ayarlamanız lazım. Bence eksi bir nokta. Çünkü oyuncu odaklı monitör bu ve oyuncular kendilerine göre özelleşme yapmak isteyebilir. Açısını değiştirebilir. Belki yatarak oyun oynayacak, monitörü aşağı baktırmak isteyebilir. Evet, ürün VESA desteğiyle birlikte geliyor ama ürünü saf bir şekilde satın aldığınızda sabit bir monitör almış oluyorsunuz. Kendinizi ona göre ayarlamanız gerekiyor. Haberiniz olsun. Ürünün arka tarafına geldiğimizde ise agresif bir tasarım dili görüyoruz. Buradaki çizgiler ürünün bence şık görünmesini sağlamış. Tabi sizler bu agresif çizgileri ön taraftan bakınca görmüyorsunuz. Ürünün arka tarafına geldiğinizde hava boşlukları ve çizgiler ürünün agresif görünmesine katkıda bulunduğunu anlayabiliyorsunuz. Genel itibariyle işimiz ekranda olduğu için bu tarz detaylar arka tarafa baktığımızda dikkatimizi çekebilir. Sıra geldi giriş çıkış portlarına yakından bakmaya. Bu monitörde 2 adet HDMI 1.4, 1 adet DisplayPort 1.2, kulaklık, DC ve ses çıkışı bulunuyor. Ben port sayısının oldukça yeterli olduğunu düşünüyorum. Peki 200 Hz'i hangi platform üzerine alıyoruz? DisplayPort üzerine alıyoruz. DisplayPort üzerinden bağlantı yaptığınızda 200 Hz ekran tazeleme hızını bu monitörle birlikte kullanabiliyorsunuz. Ekran özelliklerine geçmeden önce tasarımı genel olarak değerlendirecek olursak şunu söyleyebilirim. Ekran çerçeveleri bence oldukça iyi tutulmuş. Zaten bu fiyatlarda bu segmentte genel itibariyle bu çerçeveleri görüyoruz. Evet, daha kalın çerçeveler kullanıcılara sunulmuyor mu? Sunuluyor ama sağ, sol ve üst kısımlar bence oldukça iyi tutulmuş. Ürün uzaktan bakıldığında, ekrana tam olarak bakıldığında iyi görünüyor. Alt tarafta ise daha kalın bir çerçeve görüyoruz ki bu da zaten monitörler için oldukça normal detaylardan bir tanesi. Eksi noktalara gelecek olursak tasarımı tek dikkatimi çeken eksi nokta benim açıkçası bu görmüş olduğunuz standlar, ayaklar kısmı oldu. Bu özelleştirebilmeli, farklı açılara dönebilmeliydi diye düşünüyorum. Ve sıra şimdi geldi ekran özelliklerine daha yakından bakmaya. Ekranımız sizlerin de görebileceği üzere 27 inç büyüklüğünde ve bu ekran 1920'ye 1080 çözünürlüğünde. Ekran içerisinde yer alan panelde VA panel 1500 R eğim ve 178 derecelik bir görüş açısı da bu monitörde kullanıcılara sunulabiliyor. Ve bu panel 3000'e 1 kontrast, 300 nit parlaklığa da sahip. Tazeleme hızı tarafında ise 200 Hz'i görüyoruz ki bu monitörü segmenti içerisinde öne çıkaran kısım Tam olarak burası. Genelde bu fiyatlarda 144 ve 165 Hz monitörler kullanıcılara sunulurken Casper Excalibur Max'ın 27 inç büyüklüğündeki monitör tam olarak 200 Hz'i destekliyor. Bu bahsetmiş olduğum detayla birlikte de monitör segment içerisinde fiyat performans odaklı bir ürün olarak dikkatleri çekmeyi başarmış. Unutmadan ufak bir ekleme de yapmak istiyorum. Tepkime süremiz de 1 ms. Oyun monitörlerinde birden fazla şey önemsiyoruz. Önemsediğim şeylerden bir tanesi de G-Sync ve FreeSync kısımları. Bu monitör G-Sync ve FreeSync'i destekliyor. Diyelim ki Nvidia bir ekran kartınız var. Bağladığınızda DisplayPort üzerinden bağladığınızda G-Sync'i aktif şekilde kullanabiliyorsunuz. G-Sync'i aktif ettiğinizde özellikle yüksek tazeleme hızına sahip olan monitörlerle birlikte yırtılmayla karşılaşmıyorsunuz. Yüksek FPS'lerde de oldukça akıcı ve pürüzsüz görüntüler görebiliyorsunuz. G-Sync ve FreeSync önemli. Bu monitörde de bizlerin karşısına çıkıyor. Yeniden belirtmek istiyorum. G-Sync için DisplayPort'u kullanmanız lazım. Detaylara inecek olursak 16.7 milyon renk gösterebilen bu ekran VA paneli sahip olması nedeniyle canlı renkleri kullanıcılarına gösterebilen monitör. Bence oyun monitörleri için canlı renkler önemli. Özellikle oyun monitörleri ortaya çıktığında genel itibariyle bizler TN panelli monitörler görüyorduk. O monitörlerde renkler oldukça soluktu. Bu monitörde bu durum böyle kesinlikle karşınıza çıkmıyor. VA paneli sunmuş olduğu bütün avantajları yaşayabiliyorsunuz. Netlik konusu da bir hayli önemli. Bu monitörü standartları koruyabilen bir netliğe sahibiz. Sizler isterseniz OSD menüsü üzerinden de bu kısmı özelleştirebiliyorsunuz. Bana 75 civarı yeterli gibi geldi. Az önce bahsetmiş olduğum o canlı renkler kısmı da açıkçası özelleştirerek daha iyi hale getirebiliyorsunuz. Ben stok halindeki bölümü çünkü beğenmemiştim. Renkler biraz daha kötü gelmişti, soluk gelmişti. Daha sonrasında OSD menüsüne girdim. Özelleşmelerimi yaptım ve işte şu anki haliyle birlikte ben monitörü kullanırken keyif alabiliyorum. Renkler daha iyi görünüyor. Oyun deneyimleri kısmına geldiğimizde ise VA panel ve 200 Hz nimetlerinden faydalandım. Oldukça akıcı ve renkleri güzel olan bir monitör karşımdaydı. Özellikle CSGO ve Valorant'ı oldukça yoğun oynayan biriyim. Bu monitörle birlikte oyun oynarken de oldukça keyif alabildiğimi söyleyebilirim ki bu keyif kısmı farklı oyunlarda da geçerli. İlla yüksek tazelemeniz gereken oyunlar oynamak zorunda değilsiniz. Hikayeli oyunlar oynadığınızda da monitörün paneli sizleri memnun edebiliyor. Tabi monitörlerde ghosting meselesi de önemli. Yapmış olduğum kullanımlarla gözle görülür rahatsız edici bir ghosting ile karşılaşmadım. Oyun sırasında bir rahatsızlık oluşturmadı ki bu tarz monitörler Casper'ın hem mağazasında hem de farklı mağazalarda gidip kullanabileceğiniz monitörler. Sizler de gittiğinizde bir oyun açıp monitörü test edebilirsiniz. Ben dediğim gibi yapmış olduğum kullanımlarda rahatsız edici bir ghosting ile karşılaşmadım. Bu monitör oyun odaklı bir monitör. Normal monitörlerden farklı olmasını gerektiren bazı şeyler var. Nedir bu şeylerden bir tanesi? Mesela crosshair eklemesi. Evet, bu monitörde crosshair kullanabiliyorsunuz. OSD menüsü üzerinden aktif ettiğinizde ekranın ortasında crosshair belli oluyor. Bu nerelerde işe yarıyor? Yani no scope attığımızda özellikle AWP, SSG gibi silahları çok yoğun bir şekilde kullanıyorsanız Anlık olacak şekilde elinizi bu silahlarla yakalanabilirsiniz. İşte o zaman Crosshair'in avantajlarından faydalanıyorsunuz. Ekran ortasında direkt olarak bir crosshair var. Bu bir hile değil, monitörün özelliği. Sizler herhangi bir program kullanmıyorsunuz bununla alakalı. Ne kadar etik orası tabii ki tartışılır ama kullanım yaptığınız oyunlarda direkt olarak headshotlarınızı, vuruşlarınızı yapabilirsiniz. No-scope açısından baktığımızda Crosshair bence güzel. Özellikle Deagle gibi silahlarda da işe yarıyor. Oyun monitörü dedik ama her zaman oyun oynamak zorunda da değiliz. YouTube'dan bir şeyler izleyebiliriz, Disney'den bir şeyler izleyebiliriz, Netflix'ten bir şeyler izleyebiliriz. Yaptığım bu tarz kullanımlarda panelin segment içerisinde sunabildiklerini beğendim. Bence keyif alabilirsiniz. Bu bahsetmiş olduğum keyif alma kısmı biraz beklentiye göre de şekillenebiliyor. Ben dediğim gibi en başta o kendi gelen renk profili beraber monitörü pek beğenmemiştim açıkçası. Bazı özelleşmeler yaptım, renk profilleri arasında gezdim. Kendime göre kontrast ayarı yaptım ve sonrasında yaptığım kullanımlarda keyif alabildim. Özellikle VA panel, evet siyahlarımız tam olarak siyah değil, bir AMOLED yani OLED siyahı beklememiz doğru değil ama VA panelin siyahları da bence kötü değil. Bu segment için en azından kullanıcısına keyif verebileceğini düşünüyorum. Dediğim gibi sizler eğer bu monitörü satın alırsanız bence kendi göz zevkinize uygun bir özelleşme yapmanıza fayda var. Ufak bir ekleme de yapmak istiyorum. Bu ürün düşük mavi ışık ve titreşimsizlik sertifikası ile birlikte geliyor. Bu destekler bu monitörde kullanıcılara sunulmuş. Özellikle bilgisayar başında çok fazla vakit geçiriyorsanız bu tarz sertifikalar, özellikler kullanıcıların gözlerini olumlu şekilde etkiliyor. Göz sağlığını koruyabiliyor. Bu monitör modelinde de bunlar bizlerin karşısına çıkmış oldu. Ve sıra geldi OSD kısmına. Bu üründe OSD desteği bulunuyor. Türkçe olacak şekilde kontrollerinizi yapabiliyorsunuz. Görüntü modları, renk profilleri, ses ayarları, ürünün genel olarak bütün özellikleri bu menü üzerinden kontrol edilebiliyor. Kontrol etmek için arka taraftaki butonları kullanabiliyorsunuz. Arka tarafta gerçekten fazlasıyla buton bulunuyor. Bu butonlar sayesinde menüler arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Seçimlerinizi yapabiliyorsunuz. OSD menüsü bence kullanışlı olmuş. Dediğim gibi crosshair eklemesi var. Oyunlar için görüntü modları kısımları bulunuyor. Ses düzeyini ayarlayabiliyorsunuz. Yani ürünün bütün özelliklerini bu menü üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. OSD kısmını beğendim. Özelleşim açısından fazla fazla detay kullanıcılara sunulabilmiş. Evet, bu videoda Casper Excalibur Max'ın gelişmiş olduğu 27 inç büyüklüğündeki oyun monitörüne yakından bakmış olduk. 200 Hz tazeleme hızı, 27 inç ekran veya panel 3000'e 1 kontrast oranı ile birlikte monitör bence segmenti içerisinde fiyat performans odaklı ürünlerden bir tanesi olmuş. Özellikle 200 Hz kısmı bu ürünü ön plana çıkarmış. Eksi noktalarımız var mı? Evet var. Özellikle basmış olduğum ayak kısmı bana göre bir eksi nokta. Evet, VESA desteğimiz var. Burada bu monitörü aldıktan sonra belki farklı bir ayakla birlikte kullanabilirsiniz ama saf hali dediğim gibi bu ayak bence eksi bir yapı. Bunun dışında ekleyebileceğim kısımlardan bir tanesi şu olabilir, daha iyi olabilir diye düşündüm. Parlaklık kısmı 300 netlik bir parlaklığa sahibiz. Belki 400, 450, 500 civarlarında bir parlaklığa sahip olsaydık daha iyi olabilirdi diye düşünüyorum. Görüşlerim genel olarak bu şekilde. Sözü daha fazla uzatmak istemiyorum. Eğer bunu satın almak isterseniz yorumlar veya açıklama kısmına bir link bırakacağım. Oradan gidip ürünün fiyatını kontrol edebilir ve satın alabilirsiniz diyorum ve videoyu sonlandırıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.